Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna yeni eklenecek olan X Suite'in yeni görüntüsünü göstereceğim. Bir ay önce paylaşmıştım. Ancak yeni görseller elime ulaştı. Yeni X Suite ile birlikte yükseltilebilir A M R oyuna eklenecek. Yeni X Suite ile birlikte hangi eski X Suite'ler gelecek? Firavun gelecek mi yoksa kadın Firavun mu geliyor? Bu konuya da açıklık getireceğim. İki yeni Ultimate Set'in görüntüsü belli oldu ve Ultimate Set ile birlikte gelecek olan yükseltilebilir silahları da inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone değilseniz abone olarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Abone olunan da bir zil var. Zil tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Videonun başına ve sonuna abone olmayan kullanıcıların oranını koyacağım. Öncelikle oyuna yeni eklenecek olan X Suite'in geliş tarihi şu an için belli değil. Ama önümüzdeki sezon yüksek ihtimalle eklenmiş olur. Gelin hep beraber yeni X Suite'in bir görüntüsünü beraber inceleyelim. Geçen ay sadece böyle bir görseli vardı. Bunu paylaşmıştım. Elinde de yükseltilebilir A M R'yi tutuyordu. A M R'nin seviyesi bu şekilde. Seviye bir, seviye üç ve seviye altı. Nihayesi seviye altı. Afişte bu şekilde gözüküyor. Ignus X Suite diye geçiyor. Garip bir isme sahip. Yanında da bir aslan gözüküyor. Ee, aslan yoldaşının da geleceği gözüküyor. Bakın bu şekilde. Şu an için beta görsel olduğu için aslanın tam anlamıyla görseli yok. Sağ üst kısma bakabilirsiniz. Bir diğer X-Suite'in görünümü bu şekilde. Beta görseller oyunun nihai gerçek cutscene temsil etmemektedir. Şu an için beta görsellerini sizlere gösteriyorum. Yeni X-Suite ile birlikte hangi eski X-Suite'ler geliyor belli değil. Firavun geliyor ya da kadın Firavun geliyor demek yanlış olur. Şu an için sadece yeni X-Suite'in görüntüsü belli. Yeni X-Suite ile birlikte hangi eski X-Suite'ler oyuna gelecek belli değil. Belli olduğunda tekrardan paylaşım yapacağım. Bu X-Suite'in de geliş tarihi belli değil. Tahminimce yeni sezonda oyuna eklenmiş olacak. Ignus X-Suite bu. Yükseltilebilir A M R. E, Aslan zaten gözüküyor. Sizlere gösterdim. Aslan e, yoldaşı da gelecek. Yoldaşın da geliş tarihi belli değil. Yeni Ultimate Set geliyor. Ultimate Set bu şekilde. Şu an için beta görseli bu şekilde. Yükseltilebilir FAMAS gelecek bununla birlikte. FAMAS'ın görünümü de bu şekilde. Seviye bir, seviye üç, seviye altı.
Sizce nasıl? Bir diğer Ultimate Set'in görüntüsü ise bu şekilde. Bu Ultimate Set'te yükseltilebilir M yedi yüz altmış ikinin geleceği gözüküyor. Geliş tarihleri şu an için belli değil. Seviye bir M yedi yüz altmış ikinin görüntüsü bu şekilde. Seviye iki de bu şekilde gözüküyor. Beta'da şu an için görseller bu şekilde. Yeni sezonda bir de yükseltilebilir M on altı A dört'ün geleceği gözüküyor. Bunun nasıl geleceğine dair herhangi bir bilgi bulunmamakta. M on altı A dört'ün diğer görüntüsü ise bu şekilde. Sizce yeni X Suite'in görüntüsü nasıl? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi X Suite'in geliş tarihi belli değil. Yeni X Suite'le birlikte hangi eski X Suite'ler oyuna eklenecek belli değil. Belli olursa tekrardan paylaşım yapacağım. X Suite'in görüntüsü bu şekilde. X Suite'in yanı sıra yükseltilebilir A M R geliyor X Suite'le birlikte. Bir de Aslan Yoldaşı'nın geleceği gözüküyor. Şu an için yoldaşın tam görüntüsü belli değil. Bakın bu şekilde tekrardan resmi yakınlaştırdım. Gelmiş geçmiş en iyi yoldaş denilebilir. Görüntüsü şu an bu şekilde. Şimdi bu etkinlik üçüncü ayın yirmi birinde gidiyormuş. yirmi ikisinde yeni Ultimate Set gelmesi gerekiyor. Yüksek ihtimalle gösterdiğim Famas'lı gelir. Bahsettiğim bu. Yüksek ihtimalle bu gelebilir. Yükseltilebilir de bu şekilde. Siz yeni gelecek olan eşyaları beğendiniz mi? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Haberdar olmasını isterseniz arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by.